Bekleyin bir dakika, var mı tamir kiti sende? İndireyim Dur bi deneyeyim Bismillahirrahmanirrahim Ömer diye mi onu Hocam doğum günü kutlu olsun <laughs> Hocam eyvallah dur hocam dur aa lan başlar dur kardeşim bak gözümden bir damla yaş bak Cık. sansar kardeşim bak sana mı benim doğum günüm <laughs> <doğum> sertifika <laughs> <gibi. Teşvik gülüyor> abi biz 3 milyon versen abi <laughs> Biliyorum zaten ama böyle bir oğlum, oyalamak için. Bir dakika sizin bana verme çık buradan. sizin bana vermeniz lazım oğlum. Herkes abi, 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 1 lira. Abi, bir 30 milyon versene. Oğlum senin bana vermen lazım. <laughs> Çaldılar mı çocukluğun Penceresiz kaldı manne Penceresiz kaldı manne Tutmam da ötülere takıldım Hani Ne geçtim Ulan bak Nasıl oldu bu dakika? bizimden de var ya ve böyle ya. Gibi dek. Olgun Özgün. Özgün. Geçtim ya. kendim ben. Oğlum geçtim mec. Ben kendimi boğuyorum. Gel abi gel. -"Tut elini, elini uzat, elini uzat." -"Uzatıyorum abi genelde, çünkü anons veremem şimdi." -"Çıkamadım." <laughs> sen bunu nesin lan? <laughs> bunu biliyorsunuzdur zaten bunu sen... Hocam şeye bak hocam! Çıkıda bak hocam! Oğlum git lan buradan! Bence olur be hadi gel. Gecenin köründe kırmızı. Bak 50 tuttuk bir kere. Bak Biraz düşmen lazım. 8 olmaz. Tam parayı bana ver 7 yaparım. Oha. Oo. <laughs> Bir tane yiymiş. Ver de çekilse dur dur. 7 yaptı bak. Ben parayı veririm bak ver etmez. Sıla 7 mi yaptı? Para bak. Tamam 5'e veriyorum ben. De. <laughs> ay yedi buçuk çok iyi bence. Ama bana verirsen parayı yedi de anlaşabiliriz. Yani bana bana fa fark etmez ben parayı her türlü veririm. Tamam her türlü bana ver. <laughs> Bir saniye şimdi her türlü niye sılaya gidiyor para? Yani sen diyorsan Beni evet, sana vereyim. Benim, duran benim parayı ne sılaya gidiyor ben anlamadım. Ama şimdi pazarlığı sen ona yaptırın. Evet ben Tamam çekildik çekil, çekil şey arada. Hayır yaptık. Altıdan başlayalım. Tamam elim, elim kaldı arada <laughs> çekil. Şurada. 6 mı diyorsun Sıla? Evet ama para bana. Ne yaptısı oğlum? 6 ne? Tamam 7 7 7. iyi ideal bence de evet. 7'de evet. anlaştık mı? 7'de anlaştık bu para. Beyaz Yanına gelemem çünkü vakit daha geç Bizi yalnız bırakan uzak yalnız mesafe bu sefer bozamazsın keyfim i̇şte hane Birkaç burun iyiydi, bir yeme. Ziyane <laughs>